Şimdi kendim göstereceğim. Çeken biraz sıkıldı. Şu ikisi. Ay göstermişim arkadaşlar bunu. Niye göstereyim? Şunu. Ay göstermişim. O arkadaşlar hepsi aşağıda kaldı göstermediklerim.
Belki bir de şunu gösterelim.
Ha. Ay şunu bir açayım.
Bu var mı? Bunu gösterdik.
Arkadaşlar bir elle açıyorum. Diğerini telefonla tutuyorum.
Bunu gösterdik mi?
Kendim bir açıp göstereceğim.
Bunu gösterdik mi? Bunu.
He, arkadaşlar şunu açıyorum. Emir yeter onu göster. Bu üçüsü çıktı arkadaşlar. Çılgın üçlü.
Ben de açıyorum.
Ve bir şunu açalım.
Ya bu mu çıktı? Bu vardıydı bizde.
Vardı üçüsü de.
He. Bir de galiba şurada bir tane var. Aa, alamadım. He.
He, bu üçüsü.
O.
Anam neyse arkadaşlar yere düştü olsun.
Oo.
Bu üçüsü Mr. P Pro. Ana bize Pro bir kere çıkılmış.
Haberimiz yok.
Arkadaşlar paket açılmamış daha. Şöyle paketini açalım şunun.
Şunu.
Açıl. Açıl beni delirtme.
He.
Açtık paketini. Çıkarmak imkansız şimdi tek elle.
Ya aynıları çıktı.
Emir şu paketi açsana.
Açarım tamam.
Şimdi bari şunu açalım.
Vay açılıyor. He. Açılıyor.
Şu üçüsü. Punching, punching, punching. Şimdi bir dahakine geçelim. Şu. Açıl. Arkadaşlar şu açılmıyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi aşağı masanın altında. Arkadaşlar buna bant yapışmış sonra açtım. Açtım. Arkadaşlar Emir şu an paketi açıyor.
Ya da tam tersi.
Açamıyor. Şu üçüsü ve ana bunun ne işi var ya burada arkadaşlar? Albayrak Emir'e çıkan.
Kesin bundan bir şey çıkar.
Arkadaşlar Emir açıyor.
Açtım.
Arkadaşlar gösterelim şimdi. Açtığıma da pişman olan ben.
Ben de açtım açtım.
Akça Ağaç Barley ve Süper Fan Ems.
Ya bu kadar boşuna mı harcadım emeğimi?
Şu ikisi. Hadi abi hadi.
Şu ikisi.
Ana neyse. İçinde yine gereksiz şeyler var arkadaşlar. Şunu açalım.
Hülü hülü hülü.
Açmayacağım abi, içinde aynı şey var.
Aynen aynı şey. Şey var kesin.
Yine aynısı. Fırlat abi.
Aynısı aynısı aynısı. Aynısılar dünyası.
Fırlat. Açmayacağız arkadaşlar artık ondan. Mesela önümüze bu çıktı. Bakıyoruz fırlatıyoruz.
O bu bir.
Bakıyoruz fırlatıyoruz.
Allah.
Ben keşke çıkmadı mı?
Arkadaşlar çok sıkıldım artık. Bir türlü çıkmıyor bu ikisi göstermiştim.
Ah bir türlü.
Arkadaşlar artık bu ikisi çıkıyor. Arkadaşlar.
Sonunda farklı çıktı.
Yo aynı ondan bir ton çıktı bize. Şimdi arkadaşlar şunu da. Arkadaşlar o kadar çok var ki bulamıyorum neyi göstereceğimi. Ya arkadaşlar bir ton var. Arkadaşlar herhalde bitti.
Yeter.
Ve fındık karangil. Arkadaşlar bitti. Vay. İlk önce kutuları göstereyim yanlarına. Yanı böyle bir ton şeyler var. Altı. Biz 120 adet açmışız.
Oh, kayı.
Kutunun arkası ve önü aynıymış arkadaşlar.
Arkası yani.
Altı, üstü. Bunun üstü arkadaşlar çok garip.
Hadi hadi. Hadi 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 hadi.
Şurada Mr. P var. Rolmal. Colt ve Leon var. Rolmal. Mr. P yine var. Rolmal'de. Birinci seri kutusu, ikinci seri ve üçüncü seri kutusu ne alaka arkadaşlar onu bilmiyorum. Dördüncü süper orijinal seriymiş. Böyle. Ve arkadaşlar video biter. İlk önce şunu göstereyim yan taraflarını. Bu tipsiz surat var. Bu var içi. Bundaki aynılardı göstermeme gerek yok. Bu da 120. Önü ve arkası farklı bu sefer ve bye arkadaşlar.